Çok teşekkür ederim. Aslında biz bu tür olayları değerlendirirken tarihin akışından bir kesit alıyoruz ve onun üzerinden yorum yapıyoruz. Biraz geri gidersek Emin Bey eminim katılacaktır bu söylediğime, çünkü o yılları birlikte yaşadık parlamentoda. Irak'ta olanları değerlendirirsek bugün aslında önemli ölçüde benzerlikler görürüz. Çünkü projenin devamı niteliğinde bugün Suriye'de yaşananlar. İki ülkenin benzerliklerini kısaca şöyle sıralamak mümkün. İkisi de despotik bir lider tarafından yönetiliyordu. Bir diktatör tarafından yönetiliyordu. Birincisi bu. İkincisi küresel oyun kurucular vaktinde o ülkelerin dizaynını yaparken azınlıkların çoğunlukları yönettiği ve hiçbir zaman huzurun gelmeyeceği bir alan oluşturmuşlardı. Mesela Irak'ta bir Sünni lider yönetiyordu ama Irak'ın nüfusunun önemli bir kısmı Şiiydi. Keza Suriye'de bir Alevi lider yönetti ama nüfusun çoğu Sünniydi. Bu iki lider de antidemokratik olduğu için, despotik oldukları için, demokrasiden nasiplerini almadıkları için, baskıcı oldukları için ve yolsuz oldukları için, bakın bütün bunları söylerken bir taraftan da projeksiyon yapıyorum. Yani bunların uzun vadeli nelere mal olabileceğini, diğer ülkelere başta biz olmak üzere bu davranış modellerinin nelere mal olabileceğinin altını çizmek için söylüyorum ve tablo buraya geldi. Aslında Serhat Bey az önce çok büyük benzerlikler olmadığını söyledi ama ben büyük ölçüde katılmakla birlikte itiraz ettiğim nokta da var. Benzer taraf çok. Çünkü ben Irak'ta da gördüm. Askerler aynı şekilde üniformalarını çıkartmışlardı. O dönemde defalarca gittiğim için söylüyorum. Konteynerlarda üniformalarını çıkarttılar ve Irak ordusu çatışmadan, savaşmadan silahlarını, üniformalarını bıraktılar ve halkın arasına katıldılar. Ve şu anda Irak üçe bölünmüş durumda. Federal bir devlet oldu. Yarın şartlar değişecek. 5, 10 belki 20 yıl sonra artık tamamen ayrı devletçiklere bölünmüş olacak. Suriye için de planlanan o. Nedir? Gevşek bir federatif yapı ve bunun altyapısı aslında hazırlandı. Önümüzdeki dönemde zaten uzunca bir süredir devam eden anayasa çalışmaları şekillenecek. Büyük bir kadro çalışıyor anayasa ile ilgili. Küçük örnekler vereyim. Arapçanın ve Kürtçenin ana dili olduğu, gevşek bir federasyonun olduğu, Irak'a büyük ölçüde benzeyen bir yapı kuruluyor Suriye'de. Öte yandan aslında Hakan Fidan bazı işaretleri verdi. Ben ona biraz katkı ve yorum yapayım. Bu yapacağım yorum kısmen bilgi, kısmen analiz. Önümüzdeki dönemde siz hükümet cephesinden gördünüz mü? Biz nasıl bastırdık? Artık Suriye'nin kuzeyinden PKK, PYD, YPG yavaş yavaş tasfiye oluyor demeye başlayacaklar. Çünkü arka planda yapılan bir takım pazarlıklar var. Amerika ile İsrail ile yürütülen bir takım pazarlıklar var. Keza İran, Suriye'nin doğusunda konuşlanmış bu yapıya söylenmiş şeyler var. Önümüzdeki günlerde PKK'nın bazı unsurlarının Suriye'den Irak'a geçtiğini, oradan Kandil'den İran'a geçerek bir sonraki aşamada İran'la ilgili yapılacak sürece dahil olmak üzere kullanılacaklarını söylemek mümkün. Öte yandan bakın bu ülke artık ikiye bölündü. Muhtemelen önümüzdeki günlerde Güneyde yeni bir yapıdan daha bahsediyor olacağız. Dera bölgesindeki Dürzilerden. Yine hatırlayacaksınız, Naim Hocam'la beraber değerlendirmiştik. Tam 2 hafta önce ve sizin programınızda. Daha o zaman HTŞ yeni yeni hareketlenmişti ve gayet iyi biliyorsunuz. İlk defa biz dedik ki bakın Golan Tepelerindeki mayınlar temizlendi. Önümüzdeki günlerde İsrail Golan'dan girmeye başlayacak dedik ve nitekim de dediğimiz gibi oldu. İsrail şu anda kendi sınırını güvenlik zonuyla korumaya çalışıyor ve koruyacaktır da ve 30 kilometrelik bir alanı kendi kontrolü altına aldı. Yine Golan Tepeleri ki son derece mümbit bir coğrafyadır, sulak arazilerdir, tarım ve meyvecilik arazileridir, çok bereketli topraklardır. Tamamen İsrail'in kontrolü altında. Hermon Dağı'nı kontrolü altına aldı. Yaklaşık 3000 metreye yakın bir zirvesi vardır. Çünkü orada kuracağı gözetleme kuleleriyle ve istasyonlarıyla artık bölgede tamamen kontrolü İsrail ele geçirecektir. Yanı sıra Suriye'deki bütün askeri altyapılar yok edildi. Havaalanları yok edildi, askeri üsler yok edildi, Lazkiye'deki deniz üsleri yok edildi, limanlar yok, hiçbir şey bırakılmadı. Ama enteresan bir şey oldu bu arada. Oradaki bütün korunmuş olan mühimmat, füzeler, silah altyapısı doğuya kaydırıldı ve şu anda PKK'nın elinde ve PKK şu anda en fazla kazanım elde etmiş bir yapı haline geldi. Büyük bir coğrafya, tarım arazileri var, sulak araziler var. Enerji kaynaklarının %90-95'i bu bölgede. Yıllardır besleniyorlar, destekleniyorlar, eğitiliyorlar, donatılıyorlar ve Suriye'nin elindeki silahların bir kısmı da buraya geçti.
İşte diyor ki Hakan Fidan da
Dolayısıyla artık Suriye'de plan...
Yani HTŞ kendi egemenliğini geri alır. PKK'ların petrol kuyularının başına geçip ceplerine para atmalarına izin vermez, kabul etmez bunu diyor.
ABD'ye bağlı.
Yani Hakan Fidan'ın ne planladığının çok fazla bir önemi yok. Küresel oyun kurucuların, Büyük Orta Doğu Projesi'nin mimarlarının, Amerika'nın ve İsrail'in ne öngördüğü, ne planladığı çok önemli. Bugüne kadar bu plan tıkır tıkır işledi. Şu anda Erdoğan sadece de facto durumdan, ortaya çıkmış bu tablodan bir zafer üretmeye çalışıyor. İsrail Golan Tepelerini alıyor, orada zafer gösterileri yapıyor. Bizimkiler ellerinde plakalarla dolaşıyorlar. İsrail Hermon Dağı'nı alıyor, oraya bütün altyapıyı hazırlıyor, dinleme istasyonları kuruyor. Bizimkiler aynı anda Emevi Camii'nde namaz kılıp o haki elbiseleriyle efendim dua ederken poz veriyor ve görüntüleri Türk medyasına servis ediyorlar. Şimdi böyle bir durum var. Tabiatıyla burada en büyük kazanan İsrail ve Amerika olmuştur. Öte yandan bir süre önce, bundan 20 yıl önce Irak'ta kazanılmış olan Irak'ın kuzeyindeki otonom yapının bir benzeri Suriye'nin kuzeyinde hazırlanıyor, oluşturuluyor ve bunlar ilerleyen yıllarda 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl öngörmek kolay değil. Birleşecekler ve ondan sonraki hedef kuzeyden Akdeniz'e ulaşmak olacak.
Bu esnada İran'la ilgili adımlar atılacak ki başladı buna dair söylemler ve önümüzdeki günlerde yine biz birkaç hafta sonra sizinle yapacağımız, eğer davetiniz hala geçerli olursa, programlarda İran'ın askeri üslerinin bombalandığını konuşuyor olacağız. Dolayısıyla Büyük Orta Doğu Projesi tıkır tıkır işliyor. Bölgedeki PKK, PYD, YPG yapıları istediklerini almıştır. Amerika'nın planları hayata geçmiştir. İsrail'in planları hayata geçmiştir. İnsanlar diyor ki Rusya kaybetti mi? Hayır, Rusya kaybetmedi. Rusya akıllıca bir oyun kurdu ve bu oyunda asıl hedefi olan Ukrayna'dan almış olduğu Donbas bölgesi dahil olmak üzere birçok yerin garantisini aldı NATO'dan ve Amerika'dan. Önümüzdeki günlerde bakın iddia ile söylüyorum. Trump göreve geldiğinde biz Putin'le anlaştık, Ukrayna'ya da söyledik otur oturduğun yere, gerekirse biz seni NATO üyesi de yaparız, artık o toprakları da bırak diyecekler ve Ukrayna'da da bir stabilizasyon söz konusu olacak. Onun başındaki kukla lider de yaptığı rezaletle ve beceriksizlikle tarihin kendi ülkelerinin sayfasında, kara sayfalarında yer alacak. Uzatmadan birkaç cümle daha söyleyip toparlayacağım. Bölgede en büyük kazanan oradaki PYD, YPG otonom yapısı olmuştur. İsrail bölgedeki bütün emellerine ulaşmıştır. Yanı sıra Amerika Büyük Orta Doğu Projesi'ni büyük ölçüde ilerletmiştir ve Suriye'deki bütün askeri üsleri ortadan kaldırarak İsrail'den ve Amerikan üslerinden yapılacak olan, İran'a doğru yapılacak olan saldırılarda kendi güvenlik alanlarını oluşturmuşlardır. Artık önlerinde Büyük Orta Doğu Projesi ile ilgili hiçbir engel kalmamıştır. İran'dır bundan sonraki aşama önümüzdeki 3-5 yıl ama maalesef Türkiye'nin önümüzdeki 5-10 yılı birkaç sebeple çok risklidir. Birincisi ekonomisi son derece kırılgandır. Son derece derin bir krizle boğuşmaktadır. Öte yandan tarım çökmüştür. Gıda krizi kapıdadır. Bununla beraber hakikaten içeride büyük bir ayrışma yaşanmaktadır. Erdoğan'ın provoke ettiği bir ayrışma söz konusudur bu. Demografik yapı da bozulmuştur. Tabiatıyla Türkiye'nin elinde bir ateş topu vardır. Bir kriz yumağı vardır. Ama şimdilik belki birkaç hafta daha Türkiye sanki çok şey kazanmış gibi fetih naraları atılacak, zafer çığlıkları atılacak. Ama Türkiye gerçeklerle tekrar buluştuğu zaman çok daha vahim şeyleri konuşuyor olacak.